Platypus'u bilmeyen bir tek ben miyim acaba? Evet, yanlış duymadınız. Yumurtlayan bir memeliden bahsediyoruz. Doğanın en tuhaf karışımlarından biri olan platypus, adeta biyolojinin kurallarını alt üst ediyor. Avustralya'nın doğusunda yaşayan bu ilginç canlı, keşfedildiği günden beri bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Öncelikle platypus yumurtlayarak çoğalan çok az sayıdaki memeliden biri. Merakınız uyandı mı? Ama durun, dahası var. Platypus avlanırken gözlerini, kulaklarını ve burnunu kapatarak su altında avını bulmak için tamamen elektrolokasyona güvenir. Yemeğinizi tamamen karanlıkta bulmayı hayal edin. Ve en şaşırtıcı gerçek, erkek platypusların arka ayaklarında zehirli mahmuzlar bulunur. Evet, zehirli. İnsanlar için ölümcül olmasa da şiddetli şişlik ve ağrıya neden olabilir. Yani bir daha her şeyi gördüğünüzü düşündüğünüzde platypus'u hatırlayın. Doğanın bize her zaman daha çılgın şeyler olduğunu hatırlatan bir canlı. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.